Hiçbir şey.
Götürdü neyse elbisede ne istedin? Adam ne giyecek? Günah ya.
Bir de bizim orada Yazgül biliyorsun un yerlere dökmek günah değil mi canım? Unu yere dökmek.
Ya o bilerek yapmamış. Nurgül.
Ama günah değil mi unu yere dökmek?
Ya be, hepsi yere mi döktü?
Hepsi her yerde. Her yerde un. Yerlere dökmüş. Kıyafetlerimin üstüne dökmüş. Her
O elbisenin üstüne dökerken belki dü- düşmüş yere.
Efendim?
Elbisenin üstüne dökerken düşmüş belki.
Yok yok, her yere bilinçli dökmüş.
Bilmiyorum ki vallahi niye öyle yapmışsa bunu üzüldüm yani keşke öyle.
Ben bekle sana göstereceğim Yazgül'cüm.
Bakayım.
Hayatım bekle, göstereceğim ben sana. Bekle.
Bakayım hele nereye dökmüş ya. Yazık vallahi üzüldüm. Emre'nin yayını dondu herhalde.
Yok yok donmadı da bak sana şey göstereceğim da. Yazgül, kıyafetlerimi göstereceğim.
<coughs> Elbise,
İnan.